Aa, aa, geberiyorum dur. Aa, aa, bacağım. Aa, aa, ayaklarım dur yapma. Aa. O sırada. Kanalıma abone oldun mu reis? Kanalıma abone ol, tamam mı? Bak bunlar hala dövüşüyor. Lan dur. Aa, ayağım ayağım. Canım ayağım benim bir tanem. Aa, kolum. Aa. Derken olay mali. Suçlu. Ya yapın Allah kafa. Sana bir şey olmuyor. Geber. Eksi 5000 dolar yedik galiba. Kaç kaç kaç. Olay mali işte böyle. Hepsi savaşmayı denedi. Morlu'nun bir kolu, iki bacağı, bir bacağı burada, biri burada. Yeşillinin kolları ve bacakları, mavinin bacağı, kafası ve kolu, kolları gitmişti. En çok yaralanan da maviliydi. Ya yaşıyorum, yaşıyorum. Ola la la yaşıyorum la. La diğer taraf la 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 la. Ya yaşıyorum diyorum lan la la diğer taraftayım dur. Ha, ha, yaşıyorum. Çıkarın beni. Ya. He, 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 he. Niye yaşıyorum lan ben? Gel buraya. Ence bu kadar takabildim. Dur bir daha takacağım. Başarabilirim. Bunu başarabilirim. Başaracağım. Yeah. Yaptım. Takabildim. Ay lan kameraman düşmüştür. Şunu da taktım. Hadi hadi. Gir. Aa. Aa. Kameraman. Kaldırdım seni. Ay anam. Ay, yaşayan bir tek ben varım lan. Ulan ya. Ulan. Creeper seni de dizlerine. Oh.
Yeşilliği yakından izlerken bir anda siyahlı geldi. Yeşilliğinin yanına doğru gidiyordu. Baktı. Selamun aleyküm dedi. Sonra döndü. Bir tane koydu böyle. Bir tane tuttu. Attı vallahi. Ama yeşilliği tutamadı. Yeşilliği buna yeşilliği tuttu ve kendisi de yerlerde. Kendisi de yerlerde. Şimdi bizimkilere dönelim. Bizimkilerden bir adet morlar ne oluyor? Çok yakın, çok yakın. Vallahi de. Şöyle. Heh. Morlu bir adet morlumuz var. Kurtar beni, yardım et. Ne olur yardım et. Like atıp abone olursan şu arkadaşlarımı ve şu bacağımı takabilirim. Görüyor musun? Ah, kollarım yok. Bir tane var. Ne olur abone oldun mu? Like at. Like attığın zaman yapıyorum. Ne attım mı? Hemen hemen hemen. Dur, dur. Hey. Devam. Devam et lan. Devam edecek.